Arkadaşlar, size şimdi bir video izleteceğim. Çocuk koltuğunu ihmal etmenin veya diğer önlemleri almamanın nasıl büyük bir gaflet olduğunu göreceksiniz. Çocuk koltuğunun ne kadar önemli olduğunu her zaman söylerim. Burada da muhtemelen çocuğu çocuk koltuğuna oturtmuş olabilirler. Ama gördüğümüz gibi çocuk koltuğuna oturtmak yetmez. Mutlaka şunları da yapmanız gerekiyor arkadaşlar. 1. Çocuğunuzu arka koltukta çocuk koltuğuna oturtun. 2. Mutlaka kemerlerini bağlayın. 3. Arka kapılardaki çocuk kilidini mutlaka kilitleyin. 4. Cam otomatiğini kilitlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Görüntülerden anlıyoruz ki camlar kilitlenmemiş ve çocuk cam otomatiğini açarak aşağı düşüyor. Üstelik de baba, anne kim kullanıyorsa aracı farkına bile varmayıp yoluna devam ediyor. Allah'tan arkadan gelenler dikkatli ve yavaş oldukları için bir faciaya neden olmuyor. Arkadaşlar, lütfen bu konulara çok dikkat edin ve bu videoyu da mümkün olduğu kadar çok paylaşın ki farkındalığı artıralım.